M H P Hatay Milletvekili Lütfü Kaşıkçı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İskenderun ilçesine bağlı Azganlık, Karayılan, Denizciler, Bekbele ve Sarıseki gençleri adına İsdemir yöneticilerine seslendi. Milletvekili Kaşıkçı şöyle konuştu.
İskenderun ilçemizin Karayılan, Azganlık, Sarıseki, Denizciler ve Bekbele gençleri adına buradan İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nın yöneticilerine seslenmek istiyorum. Hataylı gençlerimiz der ki, fabrikanın her türlü çevresel problemlerinden ilk önce biz etkileniyoruz. Fabrika bacalarından çıkan dumanı ilk biz soluyoruz. Sıcak yaz günlerinde evlerimizde camları açıp oturamıyoruz. Fabrikamızı çok seviyoruz ancak yönetimden de işçi alımında başta bu mahallede oturan gençler olmak üzere Hataylı gençlere pozitif ayrımcılık yapılmasını bekliyoruz. Ayrıca İsdemir'in mühendis alım kriterlerine bakınca insan acaba NASA'ya mı alım yapılıyor diye düşünmeden edemiyor. ODTÜ ve İTÜ mezunu dışında hiçbir üniversiteyi kabul etmeyen İsdemir yönetimi ayrıca İngilizce zorunluluğu getirip başvuru yapan adaylardan TOEFL istiyor. Halbuki hemen yanı başında İskenderun Teknik Üniversitesi ve bu üniversiteye bağlı Mühendislik Fakültesi varken İsdemir'in bu tavrını anlamakta